Kendine has güçlü tadının yanına kış aylarında vücudumuzun ihtiyaç duyduğu desteklerle dolu içeriğini de ekleyen bir bitkiyi kullandığımız tarifimizle karşınızdayız. Bugün sizin için rokalı makarna salatası hazırlıyoruz. Tarifimize yaklaşık yarım paket tam buğday penneyi kaynayan suyun içerisine alarak başlıyoruz. Makarnalarımızı haşlanmaya bırakıyoruz. 1 adet limonumuzun kabuklarının sadece sarı kısmını rendeliyoruz. Bir kaba 1 tatlı kaşığı hardalımızı koyuyoruz ve 1 adet limonumuzun suyunu sıkıyoruz. Yarım çay kaşığı tuz ekliyoruz ve 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Meksika biberimizin sap kısmını ayırıyoruz. Meksika biberimizi ikiye bölüyoruz. Çekirdekli kısımlarını temizleyip ince ince kıyıyoruz. Salata sosumuzu ekliyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. Tam buğday pennemiz yaklaşık 10 dakika haşlandı. Süzüyoruz. Makarnalarımızı büyük bir kaseye alıyoruz. Makarna sosumuzu 200 gram ton balığımızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Rokalarımızı ince şeritler halinde doğruyoruz ve kasemize ekliyoruz. Rokalı makarna salatamız servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.